Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoyu izlediğinize göre kendi işinizi kurmaya gerçekten karar verdiniz. Haydi başlayalım. Birinci adımda Etsy'yi analiz edeceğiz. Yani Etsy'nin ne olduğunu, neyden bahsettiğini, Etsy'deki dataları, Etsy'nin nasıl bir satış platformu olduğunu, ne tür ürünler satıldığını, hangi teknolojilerin kullanıldığını, hangi ülkelerde satış yaptığını, kaç tane satıcı olduğunu, kaç tane müşteri olduğunu, kaç tane ürün satıldığını, bu ürünlerin Etsy sayfası üzerinde nasıl sıralandığını, nasıl görüldüğünü, store'ların ne demek olduğunu, top seller ne demek, star seller ne demek, free shipping nedir, ürünlerin fiyatları neye göre değişiyor gibi birçok bilgiyi öğreneceğiz. Aslında bu adımda Etsy'nin D N A'sını inceleyeceğiz. Satış yapacağımız platformu çok iyi tanımamız lazım. Madem bir işe giriyoruz ki bu çok büyük bir yatırım, ek iş olarak bile başlanabilir. Normal yaptığınız işleri beşe ona katlayacak, belki yirmiye katlayacak derecede büyük bir iş olduğu için yani önce karşımızdaki rakibi, tabiri caizse karşımızdaki düşmanı çok iyi tanımamız lazım. Onu her yönüyle analiz etmemiz lazım. Bu Etsy nedir? Ne zamandan beri var? Ne tür ürünler satılıyor? Bunun business planı nedir? Amacı nedir? Ki bunların hiçbiri saklı gizli bilgiler değil. Biz direkt gideceğiz, işi kaynağından öğreneceğiz. Etsy nokta com'a gireceğiz. Her sene Amerika Birleşik Devletleri'ne verdikleri raporları indireceğiz. O raporları inceleyip Türkçe'ye çevirip kaynağından öğreneceğiz. Yani buradaki öğreneceğiniz ve göreceğiniz hiçbir bilgi kulaktan dolma veya öylesine öğrenilmiş bir bilgi değil. Bütün bilgiler direkt gerçek kaynağından.
Bu adımda Etsy'yi analiz edip tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Bir işte başarılı olmak için onu çok iyi tanımamız ve bilmemiz gerekir. Peki Etsy'yi en iyi nasıl analiz edebiliriz? Arkadaşlarımızdan duyduğumuz kulaktan dolma bilgilerle, akrabalarımızdan duyduklarımızla tahmin yürüterek cevap ne? Tabii ki kaynağından. Bütün bilgileri direktmen kaynağından araştırıp net bilgi sahibi olacağız. Tahminen değil. Kaynağından bilgileri nasıl öğrenebiliriz? Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde şirketler her sene rapor sunarlar devleti ve maliyeye. Kendi şirketlerinin yapısı hakkında, bünyesi hakkında. Bu yüzden direkt gidip Etsy'nin kendi sunmuş olduğu raporla her şeyi kaynağından öğrenebiliriz, görebiliriz. Haydi başlayalım. Öncelikle size on K formundan bahsedeceğim. Peki nedir bu on K formu? Hemen Google'a gidip on K'nın ne demek olduğunu öğreneceğiz. Bunu hemen Türkçe'ye çevirebilirim. Tıklarım, Google Translate'e getiririm, yapıştırırım, cevabını öğrenirim. on K nedir? Halka açık şirket tarafından finansal performans hakkında yıllık olarak sunulan Menkul Kıymetler Borsa Komisyonu tarafından istenen kapsamlı bir rapor. Bir şirketin on K'da belgelemesi gereken bazı bilgiler organizasyon yapısı, mali tabloları, hisse başına kazanç, yan kuruluşlar, yönetici maaşları ve diğer ilgili verileri içerir. Demek ki biz bu kaynağa ulaştığımız zaman Etsy hakkında birçok bilgiye sahip. Hemen Etsy'nin on K formuna ulaşalım. Etsy on K form iki bin yirmi yazıp aratıyorum. Geçtiğimiz senenin raporu lazım. iki bin yirmi birin raporu henüz daha doldurulmamıştır. Onun için iki bin yirmi yazıyorum. Bakın ilk çıkan sayfa. Buraya girdiğimde Etsy'nin şimdiye kadar doldurmuş olduğu formlar var. Devlete verdiği formlar var. Bakın hemen burada kontrol F'e basıp aratmaya basıyorum. on K yazıyorum. Annual Report. Annual Report yıllık report demek. Hemen bunu indiriyorum. Buraya tıkladığım zaman P D F olarak indirecek. Karşımıza çıkan rapor geçen senenin on K raporu. Burası yüz elli dokuz sayfalık bir rapor. Bakın içindekiler kısmına baktığımda İş açıklanmış, risk faktörleri açıklanmış ve birçok ayrıntı var. Şimdi bunlardan birkaçını size göstereceğim ama bunun tamamını sizin kendiniz okumanız lazım. Türkçe'ye çevirip okuyabilirsiniz. Etsy'nin temellerini, D N A'sını çok iyi bilip çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Zaten bu birinci adımın amacı da bunu göstermek size. Mesela biraz ilerleyelim. Diyor ki genel bakış, business'la alakalı bilgi veriyor. Bakın sene içerisindeki bir annenin doğum günü hediyeleri satılıyor. Ailenize çıktığınız bir geziyle alakalı hediyelikler olabiliyor. Düğünle alakalı hediyelikler ya da yıl dönümü kutlamalarıyla alakalı hediyeler, yeni doğan bebek hediyeleri, işte Halloween Cadılar Bayramı, yeni yıl hediyeleri, holiday shopping dediğimiz Christmas zamanında alınan hediyeler ve alışverişler, işte okul zamanı, okul açıldığı zaman e, satılan ürünler, babalar günü hediyeleri ya da yeni bir kedi aldığınız zaman evinize onları alabileceğiniz ürünler ya da ev dekorasyonu alakalı ürünler, senenin çeşitli zamanlarında satabileceğiniz ürünler. Bunu detaylı bir şekilde okumanız gerekiyor. Çünkü burada bir sürü detay var. Gerekli bazılarını ben sunumuma ekledim. Orada göstereceğim size. Bunun gibi birçok detay var burada. Şimdi bunların hepsini burada gösteremeyeceğim size. E, yüz elli dokuz sayfa. Bu rapor her sene yayınlanan bir rapor. Diğer raporları da isterseniz yine buradan on K yazarak bulabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Business Plan'da ve Etsy reportlarından edindiğim bazı bilgileri göstereceğim size. Etsy nedir? Etsy, kişiselleştirilmiş hediyelik ve el yapımı ürünlerin satıldığı, müşterilerinin yüzde altmış altısının Amerika içerisinde olduğu, toplam iki yüz otuz dört ülkeye satış yapan büyük bir online satış platformu. Peki biraz daha inceleyelim bu raporu. Etsy iki bin beşte New York'ta kurulmuş. Etsy'deki ürünlerin yüzde seksen sekizi özgün ürünlerden oluşmaktadır. Zaten o raporu tamamen okuduğunuzda göreceksiniz. Etsy'nin övündüğü şey bu. Biz diyorlar yüzde seksen sekiz özgün ürünlerden oluşan bir platformuz. Yani bizim ürünlerimizi başka yerde bulamazsınız. Bizim de ileriki adımlarda ürün bulurken, ürün araştırırken odaklanacağımız noktalardan biri bu olacak. seksen yedi milyon ürün var Etsy'de. Etsy'nin satışlarının yüzde altmış biri mobil cihazlardan yapılıyor. Etsy'nin yedi temel coğrafi pazarı var. Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık, Almanya, Kanada, Avustralya, Fransa ve Hindistan. iki bin yirmideki satışların yüzde sekseni organik kanallardan yapılmış Etsy'de. Organik kanallardan yapılması önemli. Bu müşterinin sadakatini gösteriyor. Yani e, Etsy'nin kendine ait bir müşteri kitlesi var. Doğrudan satıcılarla ve zanaatkarlarla iletişim kurulabiliyor. Etsy'de direkt üreticiye mesaj atıp onunla birebir de görüşebiliyorsunuz, kontak kurabiliyorsunuz. Amazon ve eBay'de bazen bu bu şekilde olmuyor. Müşterilerin çoğu sadece satın almak için değil, ilham almak ve göz atmak için giriyormuş Etsy'ye. Etsy diyor ki satıcılarımın yüzde elli beşinin birden fazla store'u var. Birden fazla dükkanı var. Müşterilerin yüzde seksen biri kadınmış. Etsy'deki satıcıların yüzde doksan yedisi de evinden satış yapıyormuş. Yani bu insanların bir deposu, bir iş yeri yok. Tamamen kendi evlerinden amatör bir şekilde yapıyorlar bunu. Bu satıcıların yüzde otuzunun tek işi buymuş. Yani tek işi Etsy'den para kazanmak. yüzde altmış beşi ise ek iş olarak yapıyor. Bakın iki şekilde de yapılabilir. Benim size tavsiyem öncelikle buna ek iş olarak başlayın. Ek işiniz olacak. Yavaş yavaş büyüteceksiniz ve ileride zaten diğer yaptığınız işleri on beşe yirmiye katlayabilirsiniz. Etsy'de satılan ürünlerin yüzde altmış altısı Amerika içerisinde free shipping'miş. Yani ücretsiz olarak gönderiliyor. Buradan şu sonucu çıkartıyorum. Demek ki ben de bir store açtığımda yüzde altmış altısı free shipping yapıyorsa Ücretsiz gönderi yapmam lazım. Bu insanlarla rekabet edebilmek için. Eğer ben free shipping yapmazsam rekabet etme şansım daha düşük olacak. Şöyle bir yazı var raporun içerisinde. Tam bir çeviri olmamış bu ama insanların kendi ürettiği, kendi sattığı şeylerin daha değerli olduğuna inanıyorlar. İnsan yaratıcılığına odaklanıyorlar. Yani daha çok insanların kendi ürettiği, kendi farklılaştırdığı ürünleri, insan emeğine önem veriyorlar. Bakın bunların hepsini bir kenara koyacağız çünkü bu bilgiler bize ışık olacak. Bakın iki bin on ikide sadece dokuz milyon müşterisi varken iki bin yirmi yılında, yani geçen sene seksen bir nokta dokuz milyon müşterisi var. Görüyorsunuz ciddi bir şekilde yükseliş gösteriyor bu grafik. Ve sanıyorum bu sene, yani iki bin yirmi birde bu çok çok daha fazla olacak. Şimdi yeni açıklanacak raporu bekliyoruz. Peki kaç tane satıcı var? Satıcıların sayısı nasıl artıyor? Gördüğünüz gibi iki bin on ikide sekiz yüz otuz bin olan Etsy'deki satıcı sayısı iki bin yirmi yılına geldiğimizde dört milyon üç yüz altmış beş bin tane olmuş durumda. Yani bu da hızlı bir şekilde yükseliyor. Özellikle iki bin on dokuz iki bin yirmi arası neredeyse iki kat diyeceğimiz şekilde artıyor. Buradan şu sonucu çıkartmalıyım. Büyüyen bir pazar, satıcılar da artıyor, rekabet de artıyor. Demografik yapısına bakarsak Etsy'nin yüzde seksen biri kadınlardan oluşmakta. Kadınların da yüzde seksen beşi yirmi beş kırk yaş aralığında. Etsy müşterileri ortalama yıllık elli altı bin dolar gelire sahipler ki bu Amerika ortalamasının üzerinde. Etsy müşterilerinin yüzde seksen biri tekrar eden alıcı, repeater buyer dediğimiz sürekli alışveriş yapan kitle. Müşterilerinin yüzde altmış altısı Amerika'dan, toplam iki yüz otuz dört ülkeye satış yapıyor demiştik. Bu da yani burada global düşünmemiz lazım. E, sadece Amerika ya da sadece Türkiye gibi düşünmemek lazım. Siz buraya koyduğunuz ürünlerinizi bütün dünyaya pazarlıyorsunuz. Etsy algoritması bütün müşterilere farklı sonuçlar gösteriyor. Bu şu demek, yani ben bir ürün aradığımda bana gösterdiği sonuçla başka bir insanın aynı kelimeyi yazıp arattırdığında kendisine gösterilen sonuç farklı olabilir. Çünkü Etsy yapay zeka algoritması kullanıyor. Yani algoritma sürekli öğreniyor. Sizinle alakalı edindiği bilgileri size sunacağı sonuçları değerlendirirken kullanıyor. Mesela buna şöyle bir örnek verebilirim. Eğer ben sürekli hayvanları araştıran, onlarla ilgili belgeseller izleyen bir insansam, ben Google'a Jaguar yazdığımda bana Jaguar hayvanını ön planda gösterir. Onunla alakalı sonuçları gösterebilir. Başka bir arkadaş daha çok arabalara ilgisi olan bir insan, algoritma ona Jaguar yazıp arattırdığında öncelikle Jaguar marka araba çeşitlerini gösterecektir. İşte bu bahsettiğimiz şey algoritmanın yapay zeka ile çalışıp sizi tanıyıp sizin ilgi duyduğunuz sonuçları size göstermesiyle alakalı. Etsy'de dört tane ana kategorimiz var. Birincisi el yapımı ürünler, handmade ürünler dediğimiz daha çok kişiselleştirilen ürünler. İkincisi craft supplier dediğimiz, yani hobiyle uğraşan insanlara ya da bu handmade ürünleri üreten insanların kullandığı yardımcı malzemeler, iğne gibi, iplik gibi, düğme gibi, mesela boya gibi, fırça gibi ürünler. Antikalar ve vintage'lar dediğimiz bir kategori var. Antikalar dediğimiz yetmiş üzerinden yetmiş yıl geçmiş ürünler antika olarak adlandırılıyor. Vintage dediğimizde üzerinden yirmi yıl geçmiş ürünler vintage olarak adlandırılıyor. Bir de dijital ürünler var Etsy'de. Bunlar fiziki ürünler değiller. Mesela örgü motifinin P D F olarak nasıl yapıldığını anlatan bir görsel vardır. Bu bir kağıttadır.
P D F olarak satılıyordur. Siz bu ürünü satın aldığınızda download edersiniz. Bilgisayarınıza o dosya iner. Ya da çok güzel bir background resmi vardır. Adam bunu satıyordur dijital olarak. Siz onu satın aldığınızda evinize herhangi bir kargo gelmez. Sadece onu tıklayıp indirip kullanabilirsiniz gibi. Bu tür dijital ürünler de satılıyor. Craft Supplier'da al sat yapılabilir. Yani bir yerden ürün alırsınız, hiçbir şey eklemeden üzerine satabilirsiniz. Fakat handmade dediğimiz ürünlerde, handmade kategorisinde asla al sat yapamayız. Bu Etsy kurallarına aykırı. Üzerine hiçbir şey katmadan satış yapılamamaktadır. Dropshipping de yine Etsy kurallarına aykırıdır. Dropshipping dediğimiz şey kısaca bir yerden ürünü alıp hiç size uğramadan müşteriye göndermek demek. Bu zaten hiçbir şekilde sürdürülebilir iş modeli de değildir. Benim de tavsiye ettiğim bir model değildir. Etsy'nin de kurallarına kesinlikle aykırıdır. Hesabınız kapanabilir. Peki Etsy'yi analiz ederken başka neler yap? Birincisi, her bir kategorideki ilk üç sayfayı tek tek incelememiz gerekiyor. Her birindeki en azından ilk üç sayfadaki ürünleri ve onları satan satıcıları, onların dükkanlarını güzel bir şekilde incelememiz gerekiyor. Listinglerin detaylarını incelememiz gerekiyor. Açıklamalarını incelememiz gerekiyor. Kaç tane resim koymuşlar, kaç tane video koymuşlar, free shipping mi, feedbacklerinde neler yazıyor, işte bir ürünü satın aldığımızda ne kadar sürede geliyor. Bunların her birini incelememiz gerekiyor. Gelin birlikte inceleyelim. Bakın burası Etsy'nin ana sayfası. Burada bir sürü kategori var. Mesela yüzükler kısmında yüzüklerin çeşitleri var. Mesela wedding dediğine baktığımızda bu düğün yüzükleri sanırım. Burada bir sürü ürün var. Bunların hepsini inceliyoruz. İncelerken de şöyle, yani mesela bakıyoruz kaç tane feedback var? on iki bin feedback var. İşte otuz altı dolara satılıyor. Bestseller olmuş. Diğerine bakıyoruz, işte üç yüz kırk beş tane feedback var. beş yıldız yine. yüz on altı dolara satılıyor. kırk üç dolara satılıyor. on beş bin tane feedback var. Mesela tıklayalım bir bu ürüne. Ürün detaylarını da inceleyelim. Sadece üç, üç resim koymuş. Bakın normalde bir sürü resim konulabilir. Video konulmamış. Ama güzel bir kutusu olduğu görünüyor. Kesenin içerisine koymuş görünüyor. Şimdiye kadar doksan beş bin satış yapmış. Handmade item'mış, gümüşmüş, özelleştirilebilirmiş. Description'ı okuyoruz. Burada detaylarını vermiş ürünün. Şu an alırsam bugün ayın December on dokuz, önümüzdeki ayın on bir ile yirmi bir arasında gelir diyor. Bedava kargo ve geri gönderebilirim ya da değiştirebilirim. Kabul ediyorlar. Yani return edebilirim. Beğenmezsem geri gönderebilirim. Buradan gönderiliyormuş. Peki feedbacklerine bakalım mesela. Feedbacklerde gelen resimlere bakalım. Bakalım insanların koyduğu resimleri görüyoruz burada. Nasıl bir keseyle gelmiş olduğunu gördük. Üzerine, üzerine isim yazdırıldığını görmüş olduk. Store'un içine tıklayalım. Bakalım bu adam başka neler satıyor. Emily diye birisi satıyormuş. Massachusetts eyaletinden satıyor. doksan beş bin satış yapmıştı şimdiye kadar. Toplam üç yüz altmış dört tane ürünü var. Tabii bunlardan hangisinin çok iyi sattığını şu an bilemiyoruz. Onu diğer adımlarda göstereceğim size. Shop hakkında başka bilgiler var mı? En aşağı inelim. iki bin sekizde kurulmuş. Üretimle alakalı bir Resimler koymuş sanırım. Kendisiyle alakalı biyografi yazmış. İki kişi varmış. Erika Customer Service, müşterilerle ilgileniyormuş. Emily de marketin sahibi, üreticisi hem de designer'ıymış. Design yapan kişiymiş. Bir de product partneri varmış. E, Print Shop diye bir yerden hizmet alıyormuş. Shop policy'si var. E, payment options var. Ödeme seçenekleri var. Sorular ve cevaplar kısmı var burada. Evet, böyle bir store. Sizin yapmanız gereken buradaki ilk üç sayfadaki bütün ürünleri tek tek bu şekilde incelemenizi tavsiye ediyorum. Bakın burada bir sürü sayfa var ama üçüncü sayfaya kadar gelip hepsini tek tek inceleyin. Çünkü ilk üç sayfa demek çok iyi satılan ürünlerdir. Bunların hepsinin tek tek incelenmesi gerekir. Yine başka bir kategoriye girelim. Home Living kategorisine Wall Decor'a girdim. Bu kategoride neler varmış diye bakıyorum. Duvar süsleri var bakın. Tablolar var. E, haritalar var. Bakın tahtadan harita var. yüz beş dolarmış. beş yüz elli altı tane feedback'i var. Yine burada da ilk üç sayfayı inceleyip ürünleri tek tek ele almanız gerekiyor. Mesela bu haritayı bir inceleyelim. Tıklıyorum. Create Maps diye bir satıcı. Şimdiye kadar dört bin sekiz yüz on altı tane satış yapmış. beş yıldız görünüyor ve bestseller görünüyor. Ee, bakıyoruz. Güzel resimler eklemiş. Gördüğüm kadarıyla video eksikliği var burada. Videosu yok gibi resim eklemiş. Ama resimler güzel ve kaliteli. Renk ve map ile alakalı bir şeyler buraya yazabiliyorsunuz sanırım. Personalize yapabiliyorsunuz. Açıklamaları okuyorum. Burada ürünle alakalı bilgiler vermiş. Bunları okuyorum. Size'larla alakalı bilgiler vermiş. Bayağı uzunca. Bugün satın alırsam bir hafta içerisinde gelecekmiş gibi görünüyor. Return yani geriye iadeyi de kabul ediyorlarmış. Shipping cost var. Shipping cost'u da ben kendim ödemem gerekiyormuş. Yani bu şekilde incelememiz gerekiyor listingleri ve store'un içini de incelememiz lazım. Yani bunu kim satıyor? Alexer diye bir yere satıyor. dört bin sekiz yüz tane satış yapmış. beş yıldız görünüyor. kırk altı tane ürün satıyor. Bakın diğer ürünlerini de burada görebiliyoruz. Yine en aşağı indiğimizde shop'la alakalı bilgiler görüyoruz burada. Üretim aşamasıyla alakalı veya adamın kendi resmi. Hatta bir video koymuş. Bakın lazerle yaptığını gösteriyor. Üretim aşamalarını göstermiş. Bu bir manada size aslında Etsy'ye karşı ispatlıyor. Yani bu ürünleri ben üretiyorum dediğiniz ama bu böyle güzel bir video, yapım aşamasına ait bilgiler verirseniz Etsy bu ürün gerçekten sizin ürettiğinize inanır. Ama diğer türlü sizin bunu alsat yaptığınızı düşünebilir. O yüzden Etsy'nin içerisine bu tür videolar, resimler, üretim aşamalarını koymak değer, önemli. iki bin on dokuzda açılmış, şimdiye kadar dört bin sekiz yüz satışı olmuş. Kendi biyografisi burada var. üç kişi görünüyorlar. Birisi photographer, bir tanesi, bir tanesi de shipper. Yani birisi kargoluyor, birisi üretiyor sanırım, biri de fotoğrafçı. Burada yine shipping policy var. Bakın Avustralya üç beş günde gider diyor. İngiltere'ye iki üç günde gider. Bilgiler vermişler. Evet, ne yaptık? Her bir kategorideki ilk üç sayfa tek tek incelenmeli dedik. Listinglerin detayları incelenmeli dedik. İnceledik. Shipping sürelerine bakılmalı. Feedbackler incelenmeli dedik. Şimdi geçelim diğer aşamaya. Store'lar incelenmeli. Ne zaman kurulmuş, kaç satmış, kaç ürün listeli, kaça satılıyor. Az önce baktığım, az önce sanırım bunları incelemiş olduk birlikte. Özel günlerde ne, neler alınıyor bilinmeli. Evet, Etsy'deki özel günlerde neler alınıyor, neler satılıyor bunu bilmiyor. Amerika Özel Günler Takvimi diye bir takvim var. Evet, Google'a gelip U S Celebration Days dediğimiz zaman kutlama günlerini gösteren bloglar var. Burada hangi günlerin, hangi senenin hangi zamanda nelerin kutlandığını görebiliyorsunuz. Veya şu şekilde görsellere girerseniz görsellerde de bunun haritasını yine göreceksiniz. Bakın hangi Ocak ayında bunlar kutlanıyor, Şubat'ta bunlar, Mart'ta bunlar, April'da bunlar. Tıklayıp bunların detaylarını öğrenip görebilirsiniz burada. Yine bunları da videonun altına link olarak ekleyeceğim ben. Faydalanabilirsiniz. Bunların hepsini inceleyip bugünlerde insanlar özellikle neler satın alıyor diye bakmak lazım. Mesela örnek veriyorum. Anneler Günü mesela ya da Sevgililer Günü. Hemen geliyorum Etsy'ye, ana sayfaya. Bunu yazdığımda karşıma çıkan ürünleri incelemem gerekiyor. Çünkü Sevgililer Günü ile alakalı insanların neler sattığını, kaç sattığını, kaç feedback olduğunu burada inceleyip görebilirim. Yine burada da ilk üç sayfayı inceleyip insanların neler sattığını, kaç tane sattığını, ne tür ürünler sattığını incelememiz gerekiyor. Popüler listing, star seller, best seller nedir? Organik ve ad listing nedir? Etsy bloglarının incelenmesi. Az önceki incelediğimiz sayfaya bakalım. Burada görüyorsunuz bazı ürünlerin altında popular now yazıyor. Bu ürün demek ki şu anda çok satılan bir ürün. Bu zaman aralığında çok satılan bir ürün. O yüzden popular now işaretini görürsünüz. Yani bu ürünler çok satıldığı zaman popüler oluyor. Bazılarında da bakın star seller göreceksiniz. Şu, bu üründe var mesela star seller. Yine bu üründe de var Star Seller. Bu şu demek, bu satıcılar zamanında kargoya veriyorlar, zamanında mesajlara dönüyorlar ve işlerini iyi yapıyorlar demek. Peki bakalım Star Seller ne demekmiş? Star Seller ne demek diye yazıyoruz. Karşımıza çıkan ilk bloğu okuyoruz. Bakın nasıl Star Seller olunurun cevabını vermiş. Response rate, yani ne kadar hızlı cevap veriyorsunuz müşterilerinize. Eğer feedbackleriniz beş beş ise bu, bu şu demek, beş yıldız feedback olmayan satıcılar Star Seller olamaz zaten. O ürünler Star Seller olamaz. O satıcılar Star Seller olamaz demek. Demek ki bu bir güven veren bir şey. Shipping'i hızlı yapıyor. Order and sales'leri de belli bir rakamın üzerinde diyor. Yine gördüğünüz gibi kaynağından öğreniyoruz her şeyi. Peki organik ve ad listing ne demek? Bakın gördüğünüz gibi buraya, burada ben bir ürün arattırdığımda karşıma bazı ürünlerin altında Ads by Etsy Seller diyor. Yani bu ads, ad demek reklam demek. Bu ürün bir reklam ürünü olarak gösteriliyor şu anda burada. Ben buna ürüne tıklarsam bu satıcının belli bir miktar parası gidecek reklam olduğu için. Bakın bu da reklam, bu da reklam, bu da reklam. İlk sıra komple reklam. Ama bunun altına indiğimde bunlar da reklam yazmıyor. Direkt satıcıların isimleri yazıyor. İşte bunlar organik demek. Yani birisi aradığında bu kelimeyi bu ürünler organik olarak onların karşısına çıkıyor. Etsy bloglarının incelenmesi demiştik. Etsy bloglarını şu şekilde inceleyeceğiz. Mesela aklıma gelen ilk başlıklardan bir tanesi. Mesela iki bin yirmi bir yılında Etsy'de Christmas için ne hediyeler alabilirim gibi bir başlık. Bu başlığı yazıp Google'da karşımıza çıkan birkaç tane blogu okuyalım hep beraber. Bakın yirmi tane hediye diyor. Hediye fikri. otuz dört tane hediye fikri Etsy'de. Bunları okuyunca bunlar bize bilgi verecek. Bakın açtığımız sayfalardan bir tanesi Etsy'nin kendi sayfası. Gift Guide diyor. Yani Holiday'de, Christmas zamanında alacağınız hediye için Gift for her, Gift for him. Bunlar için fikirler vermiş. Mesela bunlara tıklıyorum. Gift for her başlığına tıkladığımda bana burada hediye fikirleri gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Aslında bunlar ürünler.
Ve bir manada da fikir veriyor. Başka bir açtığım bloğa aç bakalım. yirmi tane Etsy'den alınabilecek hediye fikri veriyor bakın. Diyor ki bardak alabilirsiniz diyor. Kesme tahtası alabilirsiniz ve bunun üzerine yazı yazdırabilirsiniz diyor. Kolye alabilirsiniz diyor. Üzerine yazı yazdırabilirsiniz diyor. İşte paspas alabilirsiniz kapıya. Bakın bunların hepsi aslında bana bir fikir veriyor. Bu ne demektir? İnsanlar bunu Google'a yazdığında karşılarına C N N kaynaklı böyle bir blog çıkıyorsa bunu yüz binlerce insan, belki milyonlarca insan okuyor demektir. Ve bunlar onlara fikir veriyor. Benim de bu ürünlerden birini satıyor olmam gerekir diye düşünebilirim. Bakın yıllık plan, işte böyle bir kapı süsü, duvar süsü, tablo, çerçeve, bakın kokulu doğal sabunlar, işte bardak süslemeleri, işte anahtarlık, içinde resim olan, işte sunum tahtası, bakın eldivene benzer bir şeyler, yani vazolar. Gördüğünüz gibi bunların bu tür blogları incelerseniz bakın orada yirmi fikir vardı, burada otuz dört tane fikir var. Ve bunlar ilk karşımıza çıktığı için birçok insan bunları takip ediyor, okuyor aslında. Bakın bunların her biri birer ürün fikri olabilecek bizim, bizim için. Onun için bütün blogları çok iyi bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. Etsy ile alakalı bakın şu an sadece beş dakikada bir sürü blog gördük, bir sürü ürün gördük. Bunları ne kadar çok incelerseniz o kadar çok fikir sahibi olacaksınız. Hem de Amerika kültürünü, Etsy kültürünü daha iyi tanımış olacaksınız. Yarın öbür gün ürün seçerken de acaba ne satsam diye düşünmeyeceksiniz. Çünkü modayı, trendleri biliyor olacak. Etsy'yi çok iyi tanımış olacaksınız. Bakın bunların her birini incelemeniz gerekir. Birkaç tane blog linkini bu videonun altına yine ekleyeceğim. Oradan da inceleyebilirsiniz. Evet, birinci adımın sonuna geldik. Peki ikinci adıma geçmeden önce bitirmeniz gerekenler neler? Bunları mutlaka bitirip ikinci adıma öyle geçmeniz gerek. bir. Etsy Business Planı okuyup bitirmek. yüz elli dokuz sayfalık o planı mümkünse hepsini Türkçe'ye çevirip okuyun. En az bir kez okumanız gerek. Her bir kategoriyi giderek ürünleri incelemek. Bahsetmiştik ya, her bir kategoriye tıklayıp ilk üç sayfayı tüm detaylarıyla ürün nedir, kaç tane resmi var, videosu var mı, kaç paraya satılıyor, kaç tane satılmış, feedback'i kaç, feedback resimleri nedir, kaç satın alırsam kaç günde bana gelecek. Bunların her birini tek tek incelemeniz gerekiyor.